Çek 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 lamo. Anelamo. Banelamo. Çek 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 lamo. Anelamo. Allah! Isıracak ısıracak. Kapıyı sikiyorlar.
Ayakkabında bir şey var.
Ne var? Iy, bacak kalmış, şey kol kalmış. Hakikaten iğrenç, bakayım bir daha. Ay ele bak chat vallahi.
Tamam. Buradan nasıl çıkacağız?
Ay.
Bir yol buluruz.
Buna bir el atmak lazım bence. <laughs> Çocuklar kızlar şaka yaptım kızlar. Ha, ters. <laughs> Evet buradan böyle diye bir şey çıkmaz değil mi? Ananı sikim ne yaptın lan? Ya
Pardon, pardon. Ben yaptım.
Tess.
ya senin yap...
Özür dilerim.
Gel yakınımda dur.
Kız senin var ya saçını başını yolarım ha. Sen... Sıkayım mı lan bir tane? Vallahi senin saçını mı? Anasını belledin. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ağzına sıçayım.
Ağzına mı sıçayım?
Ağzına sıçarım senin.
Salak beyinsiz dur şimdi kafana fırlatacağım heykeli ya. Ya of. Of gene başladık ya. Gene başladı, gene başladı, gene başladı ya. Fark etmedi koş. Fark etmedi. Allah'ım delireceğim ya. Atma, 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 atma. Kız iyi misin kız? Aklım çıktı be yavru kuşum benim ya. Aman sana bir şey olmasın da gerizekalı beyinsiz, seni bir an önce teslim etmem lazım benim ya.
Karşıya geçmemiz lazım.
Karşıya mı? Karşıya derken nereye? Kadıköy'e mi? <laughs> Nereye geçeceğiz? Vapurla mı? <laughs> Ay geçtik bu tarafa.
İşte geldik.
İşte geldik buradayız. Biz bu işte ustayız chat.
Bana dokunma.
Aha.
Ah siktir.
Abla hakikaten az siktir. Niye şimdi su koyuverdin? Ne güzel götürüyorduk kız. Ne güzel antivirüs yapacaktık kızdan ya. Nerede lan laboratuvar? Ellie. Ya bütün dünyanın sol umudu sensin ve laboratuvarın yerini bilmiyor musun? Az siktir.
Ah.
Tüh, oldu mu?
Hadi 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 bırak abi ya abi ya yürü. Ellie yürü. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun kızım? Yürüsene salak. Yattı oraya.
İnanmıyorum.
Öldü mü Tess? Tess öldü lan. Allah. Tess gitti. Aa tüfek çok iyi lan, dur tüfek var. Elinde tüfek.
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma. Gel lan buraya kaçma.
Kız eli Allah cezanı ver. Dur. Sus sus. Ben bugün pilav yedim. Ama tadı çok güzeldi. Tamam bir daha dalıyorum chat. Hadi bismillah. Chat herkes bir nefesini tutsun. Hop. Evet. Dal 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 dal.
Hı? Evet dur lan, kız düşecek Allah kah. Dur. <laughs> Düşürür mü kız? Ha? Bak hop hop ha? Eli. Ha? Ha? Çat. Hop gidiyor. O ne?
Ateş böcekleri.
At.
Yani gerçek olanlar.
Ha, kovaladıkça kaçanlardan.
Evet gördüm.
Joel. Joel.
Buna...
Ne geliyor lan? Bu ses ne? Bunlar ne? Ananı! Bu ne böyle yerde? Aa! Aa! Oy guli guli. Oy. Bu ne? Oy guli. Gördünüz mü şey Sinco?
Ee, diyelim ki dostundan...
Şu arka sokağa da... Ananı sik.
Has.
Oha be abi. Nasıl? Ne oldu öyle ya?
Çakı kullan. Aha. Kullan. Evet lazım oldu bak. Kullan. Hadi bakalım. Hop çıt. Aha. Vallahi bismillah.
Pekala.
O kadar istemiştim ki vallahi çakıyla kapı açmak. Allah'ım çok mutluyum ya. Bu gece o kadar rahat uyuyacağım ki Allah'ım şükürler olsun ya. Of bir sürü lootlar lootlar. Evet gel. Kaldın orada. <laughs> Çekilmiyorum kal. Gel. <laughs> Allah dur. İçeriden bir ses geliyor. Bilmiyorum. Alt siktir. Yapacağın işe sıçayım bil.
Tuttum seni.
Ağzına sıçayım Bill.
Hakikaten ben de onu dedim. Ağzına sıçayım bil izlenmiş.
Ne oluyor ya?
Ne oldu?
Bill'in aptal tuzaklarından biri.
Takırdan mı geliyor? Kaldır bakayım bu buzdolabını. Hı? Evet. Evet. Mermi bitti ya. Ya kızım. Eli. Bu lanet olası bıçak. Puh, bunu iyice böyle fış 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 yapacaksın. Herif geldi boynumu emdi ya. Boynumu eme eme öldürdü ya. Öpüşü öpüşü öldürdü herif beni ya. Ya gözünü seveyim eli kes.
En ufak iz bile görürsem
Aa manyak.
Bekle.
ağzına sıçayım.
Aa. <laughs>
Evet tabii Joel. Buyur arabamı al. Hazır gelmişken yiyeceklerimi de al.
Yiyeceklerini alalım da biraz kilo ver bari.
Ulan bana bak küçük bok.
Siktir git lan, beni kelepçeledim seni.
Biraz susar mısın Eli?
Gidip onları getirin.
Ya abi ya.
O zaman size bir araç ayarlayabilirim.
Abi gitmesek olur mu? Ne olur yalvarırım ya, bir şeyi de tek seferde verin ya. Ne olur kızı götür malı al. Beni götür şunu al. Arabayı götür parçayı al. Hadi abi tek de ver ya.
Kasabanın her yanı tuzak dolu. Götümden ayrılmayın.
Çok meraklıyız götün abla. Gidelim abla. Evet.
Koca götlü.
Koş. <laughs>
Ne taşıyorsun peki?
Nereye gitti lan bu?
Veledi mi taşıyorsun?
Ha?
Haha, beğendin mi şişko?
<laughs>
Ne oluyor? Aa!
Hazır ol.